Arkadaşlar bugün sizlerle fareyle bir şeyler yapacağız. Açalım ve bakalım. Ah, yapıştırmaları burada varmış. Buraya da geçelim. Şimdi fare ne diyor? Çıkartma yapraklarını çıkarttık. Bunları şimdi yapıştırıyoruz. Hadi yapıştıralım. Ben beş tane mumu yapıştıralım. Şunu alalım. Şöyle bunu bir yapıştıralım. Bir tane daha yapıştıralım. Şimdi de hediye paketlerine geçtik. Yetmemiş, hemen bir tane daha yapıştıralım. Yapıştırdık. Şimdi de hediyelerine geçelim. Bir hediye burada. Buraya yapıştıralım. Bir tane daha var yanında. Hemen kocaman bir şuraya yapıştıralım bunu da. Bir tane daha var mı? Ne? Doğum gününü kutladık. Beş tane mum var. Hediyelerini koyduk. Görüşürüz. Evini bulamıyor. Yardım edelim. Mavi mi acaba? Yeşil mi? Kırmızı mı? Ben de bilmiyorum gerçekten. Yol, bu yolu takip... Ah, buradan çıkış yok. Buradan bir deneyelim. Burada kırmızı. Acaba kırmızı mı? Deneyelim. Hmm. İşte buradamış. Kırmızıymış eve. Ben yapabiliriz. Bitti. Evine ulaştı Tini. Bunlarını yapıştırdık. Mesela Tini buradan ulaştı değil mi arkadaşlar? Oraya yapıştırıyoruz. Olmayan yerleri de böyle çitten kapatıyoruz. Bir ve iki yol. Bu kadar çok güzel oldu. Şimdi Tini'ne ulaştı. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Etkinlik kitabını siz de almasınız. Çok eğlenceli.